İnsanların, bazı arkadaşlar, yani benim tanıdığım arkadaşlarımızın hayatımız değişti yani. Bize dış dünyayı öğretti yani. Allah razı olsun. Bütün arkadaşlarım adına önce müdür beye, sonra A H K'ya çok çok teşekkür ediyorum.
İzzet Esen, Ahiler Kalkınma Ajansı'nı ben müzede göreve başladığım andan itibaren, iki bin on üç yılından itibaren biliyorum. Çünkü geldiğimde bizden önceki arkadaşlarımız bir projenin son aşamalarındaydı. O süreç içerisinde e, ajansın faaliyetlerinden yakından haberdar olma şansımız oldu. Ve zaten hemen sonrasında biz de ajansla ilişkilerimizi artırarak sürdürdük. Ahiler Kalkınma Ajansı'nda bugüne kadar üç tane projemiz için başvurduk. üç projemiz de kabul edildi. Biz e, iki bin on yedi iki bin on sekiz yılından itibaren e, Kalkınma Ajansı'nda Müzede Yeşeren Umutlar projesine başvurduk. Yine mali destek kapsamında. Bu projemizdeki amacımız e, hem müzemizde öteden beri sürdürülen eğitim çalışmalarını daha geniş kapsamlı yapabilmek, bir eğitim atölyesi oluşturmak ve özellikle bölgemizde bulunan dezavantajlı grupların, bunlar içerisinde özellikle öğrenciler ve kadınlar oldukça önemli. Bunların bölge turizmine katkı sağlayabilecek ve kendini, kendilerini kültür olarak geliştirebilecek nitelikte destek almalarını sağlamaktı. Okullarda sunumlar yaptık ve düşündük ki bu öğrencileri biz müzemize getirirsek, burada eğitimlerini verebilirsek bunlar müzeciliği, arkeoloji ve kültürü uygulayarak yerinde öğrenecek ve kalıcı bir şekilde sahipleneceklerdi. Ajansın yaptığı toplantılarla, birebir ziyaretlerimizle bize sürekli her anlamda ama projenin ilerlemesi, başlangıcı, devamı, her aşamasında raporlama aşamaları da dahil olmak üzere sürekli yol gösterici bir yaklaşım içerisinde oldular. Bu anlamda bir kere insan desteği çok önemliydi. E, bu açıdan bir kere mali destek dışında bu desteklerini çok önemsiyoruz. Dolayısıyla kendilerini en iyi yönlendirebilecek yer e, Kalkınma Ajansı'nın bizzat kendisi diye düşünüyorum.